Arkadaşlar selam, ben Hakan, kenevir aktivisti, zaten biliyorsunuz. Şimdi bu video diyabet yani şeker rahatsızlığı ile alakalı olacak. Belki siz de, belki ailenizde veya yakın akrabalarınızda veya çevrenizde şeker yani diyabet rahatsızlığından müzdarip arkadaşlarınız vardır. Bu videoyu onlarla paylaşın. Şimdi şeker rahatsızlığı nedir? İlk önce ondan başlayalım. Şeker yani diyabet, pankreasın vücut için yeterli miktarlarda insülin üretmemesi veya ürettiği insülin vücut tarafından yeterli kullanılmaması sonucunda ortaya çıkan yüksek kan şekeridir. Buna bağlı olarak hastalık sonucu şeker hücrede olması gerektiği gibi değil, serbest halde dolaşır. Bir de şöyle bir istatistik var. Türkiye'de 20 ila 79 yaş arasında 7 milyon diyabet yani şeker rahatsızlığı var. Bu da toplam yetişkin nüfusun %15'ine denk geliyor. Yani her 100 yetişkinden 15'i şeker veya diyabet rahatsızlığından müzdarip veya bu potansiyelin içerisinde. Şimdi arkadaşlar, tıbbi kenevir 250'den fazla rahatsızlığın tedavisinde kullanılıyor demiştik daha önceki videolarda. Şeker de onlardan birisidir. Fakat tıbbi kenevir demek sadece CBD ya da THC değildir. Tıbbi kenevirin içerisinde 100'den fazla kanabinoid var. Bu kanabinoidlerin ismi değişiyor. İşte THC psikoaktif olan bir madde, CBD işte psikoaktif olmayan bir madde. Yine ona bağlı olarak THCV, işte CBN, CBC vesaire böyle gidiyor. Şimdi şeker rahatsızlığında kullanılan veya şeker rahatsızlığına iyi gelen kanabinoidin adı THCV. THC ile aynı fakat bu psikoaktif olmayan bir maddesi. THCV arkadaşlar yapılan çalışmalarla kandaki şekeri dengeleyen bir molekül. Bu da tıbbi kenevirin içerisinde yer alan bir molekül. Şimdi şeker rahatsızlığından birçok arkadaş müzdarip. Benim ailemde de var şeker rahatsızlığı yaşayan bir hayli insan. Şimdi bunların hepsi ilaca bağlı yaşıyor. Yani ilaç olmadan hayatlarının bir standardı yok. İstediklerini yiyemiyorlar, istediklerini içemiyorlar. Ve bazen böyle tansiyonu iniyor mu, çıkıyor mu artık belli değil. Daha sonrasında hayattan keyif almıyorlar. Sürekli bir bitkinlik halleri var. Şimdi ilaç tabii ki de iyi bir şey. Sonuçta ilaç olmasa bazı hastalıkların tedavisi yok. Fakat ya da şöyle düşünün. Bir hastalık var. Bunun ilacı var. Fakat bunun alternatif bir ilacı da var. Alternatif ilacın sunulması hepimizin hakkı. Mesela ben çoğu zaman baş ağrısı çekiyorum. Travmatik ağrılar çeken arkadaşlarım falan var. Geceleri uykuya dalarken zorlanıyorum. Bunların hepsine iyi gelen bir tane ürün var zaten. Tıbbi kenevir. Neden bunu kullanmıyoruz ki biz? Yani bizi neden ilaca mahkum ediyorlar ki? İlaçları biliyorsunuz kullandığınız zaman tamam iyi işe yarıyor fakat kullanıldığı zaman bunların zararları da var. Yani ağrı kesicilerin zaten böbreklere verdiği ya da sindirim sistemine verdiği zararı biliyorsunuz. Yine birçok ilaç var. Artık hangi ilacı kullanıyorsanız yorumlara bırakırsınız. Doğal bir alternatifi varsa ben doğal bir alternatifini kullanmak isterim açıkçası. Bir sürü insanı bunun için eğitmemiz lazım. Yani bunu yurt dışında işte yasal olan ülkelerde %50, %60 keyif amaçlı kullanıyorsa çok ciddi bir oranda bunu tıbbi alanda kullanılıyor.
Şimdi ben yabancı forumlara bakıyorum. Birçok işte kenevirle, tıbbi kenevirle alakalı yazılar okuyorum. O forumlarda gördüğüm kadarıyla insanların tamam birçoğu bunu keyif amaçlı kullanıyor. Fakat çok büyük bir kısmı da bunu tedavi amaçlı kullanıyor. Şimdiki buradaki insanlara bunu anlatamıyorsun. Burada anlatıyorsun şu hastalığa iyi geliyor, bu hastalığa iyi geliyor. İşte şöyle özellikleri falan var. Adam aşağıya gelmiş işte sar bir tane üçlü içelim diyor. Yani bunu sabaha mı saklarsın, başka bir şey mi yaparsın bilmiyorum. Ben burada bunun tıbbi alanda kullanılan şeyini anlatıyorum. Etrafınızda illaki kas ağrısı çeken var. Kemik ağrısı çeken var. Uykuyla alakalı büyük problemi olan var. Migren rahatsızlığı olan var. Psikolojik rahatsızlığı olan insanlar var. Kanser, AIDS vesaire tedavi gören insanlar var. Bunun şimdi 250'den fazla rahatsızlığa iyi geldiği kanıtlanmış bir halde. Tabii çalışmalar çok yeterli değil fakat 1990'lardan bugüne kadar çok fazla araştırma yapılıyor ve bu araştırmalar sonucunda endokannabinoid sistem vücutta var olduğu için bu tıbbi kenevirde bu endokannabinoid sistemle etkileşime giriyor ve bu etkileşime girdiği endokannabinoid sistem vücudun homeostazisini düzenlemeye yardımcı oluyor. Homeostazi de vücudun dengede tutan bir mekanizma. Yani bu mekanizma vücuttaki bütün sistemlerde var, mevcut. Hani bazı insanlar soruyor ya bu nasıl bir şey ki 250'den fazla rahatsızlığa iyi geliyor. Mesela ağrı kesici içtiğimiz zaman örnek veriyorum uykumuzu getirmiyor ya da ne bileyim şeker hastalığına iyi gelmiyor. Bu nasıl bir ürün ki? Yani bunu kullandığın zaman A'dan Z'ye neredeyse bir sürü hastalığın tedavisinde kullanıyor. İşte bunun sebebi de vücuttaki endokannabinoid sistem ve bu endokannabinoid sistemin homeostazı ile alakalı bağlantısı. Yani bunlar biraz teknik konular. Ben de bunu araştırıyorum. Bununla alakalı zaten bir video çekeceğim. Özet geçmek gerekirse etrafınızda şeker rahatsızlığından müzdarip olan insanlar varsa bu videoyu onlara gönderin. Böyle bir ürün var diyorum. Bu ürün tıbbi alanda kullanılıyor ve doğal. Doğal olduğu için de insanların bunun talep etme hakkı var. Şu an Türkiye'de tıbbi kenevir üretimi başlamadı. 5 Nisan'da meclisten geçti. Daha sonrasında işte bunun mevzuatları belli olacak. Daha sonrasında ekimi başlayacak. Daha sonra ürünleştirilecek vesaire derken bu 1,5 seneyi bulacak. Şu an yurt dışından ancak getirilebilir. Yurt dışındaki fiyatlar da orijinal CBD yağlarının fiyatı 1000-1500 liradan başlıyor. 4000-5000 TL'ye kadar çıkıyor. Fakat şöyle de bir durum var. Sağlığınız söz konusu olduğu zaman gerçekten sağlıkla alakalı büyük bir sıkıntı çekiyorsanız para ikinci ya da üçüncü planda oluyor. Mesela sizin bir psikolojik rahatsızlığınız varsa depresyon, işte anksiyete, işte stres, öfke kontrolü vesaire varsa bu size çok büyük bir yük veriyor. Yine ona bağlı olarak bana birçok mesaj atan insan var. İltihaplı romatizma ya da iltihaplı ağrıları falan olan insanlar oluyor. Kronik rahatsızlıkları, ağrıları olan insanlar oluyor.
Ya da uykuyla alakalı sorunları olan insanlar oluyor. Yani bu sorunlar insanın yaşam kalitesini çok fazla düşüren şeyler. Tabii ki de bir ürün varsa ve bu ürün sizin vücudunuza, sağlığınıza çok iyi geliyorsa bunun tabii ki de bir bedeli olacaktır. Eğer gerçekten sağlığınızı düzelten doğal bir şey arıyorsanız da ve böyle bir şey varsa para ikinci ya da üçüncü planda olmalı. Çünkü gerçekten hayat kalitesi, sağlık söz konusu olduğu zaman diğer şeyler diskalifiye oluyor.